İbo dayı. Olamaz. Siz de bakın. Güzeller güzeli, Azeri çıtırı bülbül.
Senin gibi Azeri bülbülünün de, İbo'nun da. Hay Allah, hay Allah.
Ah, gün ağrıyor, şu hale bak, daha yeni yatıyoruz.
Ya bu ne iş ya? Peki birkaç güne kadar kızlar gelecek mi?
Vallahi bilmiyorum. Aha, adam öyle dedi. Anlayamıyorum ki. Olanlar olmuyormuş gibi.
Olmayanlar oluyor da ondan. Normalde olmayan şeyler olunca insanoğlu olanlara olmuyormuş gibi tepki verir. Öyle.
Öyle mi?
Öyle.
Ben geliyorum şimdi.
Kaç tane daha koy.
Kolay gelsin dedemler.
Aa, gelin gençler. Birazdan gelecekler. Limonata pasta yiyin. Al bak bu da senin.
Oo, cep telefonu dedi ha.
Nereden çıktı bu şimdi böyle dede? Yok istemem.
Bak bu dok gözlü. Ondan adam oldu. Al lan al. Bir iki gün sonra başka bir kız bulursun. Rahat rahat aramazsın.
<laughs> Bunlar sevdi mi aramıyor. Kim aramazsa o kadar kıymetli oluyor. Arayan bir nevi ayıp etmiş.
Sen şehirdeki aşkların doktorasını yapmışsın dede, helal sana, çözmüşsün işi.
Hadi lan.
Hayırlı olsun baba. Kusura bakma, gelinin biraz rahatsız da gelemedi.
Aferin, öp babanın elini. Adam olun biraz, böyle günde yanında olmalı.
Küslük bu zaman da pahalıya geliyor tabii.
Sus dede, ayıp. Her şey parayla değil ki.
Ne parasız mesela?
Ana baba sevgisi mesela.
Heh, Osman'ın malı mülkü olmasaydı bok gelirdi elini öpmeye. He. Bak benimkine, mal mülk yok dedim. Beni bir defa aramadı 20 senedir.
Boş ver dede, ben senin torunun olurum. Beş para da istemem.
Ya sus.
Tabii burada olanları yazıp köşeyi dönmeyi düşünüyorsun. Her anın telifi bende ona göre.
Dağılın ya, dağılın. Nerede bizim damatlar? Ha, gelin kızlar, gelin.
Kalk kalk bak geldik. Kalk bakayım hadi. Şş, hadi be.
Oh şükür kavuşturana ya. Vallahi Allah inandırsın sizi, 2 gündür yoldayız. Heh, hadi bakalım alın hanımlarınızı da hayrını görün. Ben tanıştırayım. Şiran, Zümrüt, efendim Ayşe ve bu da Bülbül.
Buyurun, buyurun. Oturun.
Olacak şey değil.
Kahvede sizin için ufak tefek bir şeyler hazırladık.
Ha, hadi bakalım, hadi bakalım.
Buyurun.
Geçelim.
Eviniz pek mahsus. Zeki abi.
Ha.
Sen bu evin oğlu musun?
Evet, Osman'ın torunuyum.
Toymuş sen. Senin akran Bülbül.
Burası eviniz oluyor. Düğünden sonra buraya gelinecek. Beğendiniz mi? Eşyaları da yeni almış aldık yani.
Sen de bu...
Misafirim. Evim İstanbul'da.
Hadi eliz işlesin. Daralmışım. İstanbul yaşlı mıdır?
Bahar gelende vaktidir. Sen kapını açan da kışın vakti dolmuş olur. Konuk oluram sana. Gemilere bakarım. Gelenlerden gidenlerden işitmişem.
Beklerem. Sisinende İstanbul'da gemiler yahşi olur. Güneş doğanda da öyle. İstediğin kadar bakarsın.
Sözüne bak oğlanın. Güzel satır söylemişsen.
Sıranı kapmışam, anam baban yok mudur?
Vardır. Sizi düğünde beklermişler.
Anam vefasız mıdır? Yolumuza kötü söz dökmüş müdür?
Ya ne acayip konuşuyorsunuz. Hayır, yanlış anlamayın, çok güzel yani. Hadi buyurun tamamsanız. Damatlarla taşının az. Tanışın az. Ne alsa. Buyurun.
Şansımdır ki sana çarpmışam gurbette. Tasamı söndürmüşsen.
Neden?
Kalbim bilir. Bana demez.
Dede, para tamam mı?
He. He tamam.
Heh, iyi. Verin kızlardan birine şöyle gelsin yanıma.
Kime?
Şiraz'a ver. Arabada bekliyorum yolda. Hadi.
Tamam. Biraz Hanım. Hasan, emaneti teslim et.
Dur, dur hele, emaneti getir.
Bu masına mı?
Öyle mi getirilir? Şiraz Hanım buyurun. Konuştuğumuz üzere emanetin paranın gerisi. Zeki Bey dışarıda arabada bekliyor sizi.
Ben ondan o parayı çatır çatır almasını bilirim ama... Dur hele bir iki gün bekleyelim. Ah, çoluğun çocuğun rızkını iki tane boyalıya peşkeş çektiler. Var mıdır böyle domuzlar dünyada? Ha, söylesene Melek. Bunlarda Allah korkusu da kalmamış.
Aman annem, harap etme kendini. Faydası yok biliyorsun.
Bari evleri tarlaları falan yapmasalar üstlerine.
Yok artık. Kanun diye bir şey var. Acık korkutun. Hacır altına aldırırız sizi deyin.
Sakın ha! Hiç Allah'lar. Tatlılıkla davranırsanız bir şeycikler olmaz. Suyuna gideceğim bunların. Bunlar bu model.
Modelleri batsın inşallah. Bütün köy eğlence oldu. Millet kıçından gülüyor. Şu halimize bak.
Biz yavaş yavaş gidiyoruz.
Ne oldu gene Karadeniz'de Zeynep'leri mi?